Mitoz bölünme geçirdiği bilinen bitkisel bir hücrenin bölünme aşamalarında gerçekleşen olaylar karışık olarak verilmiştir. bir, iki, üç, dört, beş. Buna göre bölünme sırasında gerçekleşen olayların sırası aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir şeklinde sorumuz. Evet, sırasıyla değerlendirirsek birincisi, İpliklerine tutunmuş kromozomlar hücrenin ekvator düzleminde yan yana dizilir. Evet, bu mitozun metafaz safhasıdır. İkincisi, kardeş kromatitler hücrenin kutuplarına gitmek üzere birbirinden ayrılır. Bu da anafazdır. Üçüncüsü, hücrenin hacmi artar ve D N A eşlenmesi gerçekleşir. Bu da interfazdır. Dördüncüsü, bitki hücrelerinde orta lamel oluşumu başlar. Bu da telofazdır. Beşincisi, kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozom haline alır. Bu da profazdır. Evet, sıralarsak önce interfaz olur. Sonra profaz, metafaz, anafaz, telofaz ve sitokinez gerçekleşir. Evet, buna göre interfaz üç, profazımız beş, metafazımız ise bir, anafaz ise iki, telofaz ise dörttür. Dolayısıyla üç, beş, bir, iki, dört. Evet, cevabımız B şıkkı olur. Aşağıda iki N eşittir dört kromozomlu bir hücrenin mitoz ve mayoz bölünmesine ait evresi gösterilmiştir. Buna göre bir ve iki numaralı evreler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir şeklinde soru. E, şekillerimize bakacağız ve ardından başlangıçtaki hücrenin kromozom sayısına dikkat edeceğiz. Evet, buna göre birincisinde hücre ayrıldığı zaman, evet, burada ekvator düzleminde kardeş kromatitlerin dizildiğini görüyoruz. Ayrıldıklarında evet, iki N eşittir dört olduğu ve iki N eşittir dört olduğu görülür. Evet, bir, iki, üç, dört şeklinde. Dolayısıyla bu bir mitoz bölünmedir. Ve bu safhada mitozun metafazıdır. Evet, şıklarımıza bakarsak mitoz, metafaz. Evet, burada iki şıkta A ve C'de olduğu görülüyor. Burada ise ayrıldığı zaman, yani bir ayrılma var. Kardeş kromatitler ayrılması var. Ve ayrıldığı zaman n eşittir iki, n eşittir iki ve kromozom sayısı yarıya düştüğüne göre mayoz bölünme diyoruz. Mayoz, e, kardeş kromatitler ayrıldığı için de mayoz iki, evet, mayoz iki ve anafaz evresi diyoruz. Buna göre mayoz iki anafaz, evet, C şıkkında olduğu görülüyor. Cevabımız da C şıkkı olur.
Mitoz bölünme sürecinde gerçekleşen bir, iki, üç, dört olaylarının gerçekleşme sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir şeklinde sorumuz. Sırasıyla değerlendirirsek birincisi kardeş kromatlerin ayrılması anafaz evresinde gerçekleşir. İkincisi sitoplazmanın boğulması, boğumlanması sitokinez. Üçüncüsü kromozomların ekvator düzleminde dizilmesi, bu da ise metafazdır. Dördüncüsü çekirdek zarının oluşması, bu da telofazdır. Evet, sıralarsak interfaz, profaz, metafaz, anafaz, telofaz ve sitokinez gerçekleşir. Evet, buna göre verilenlere baktığımız zaman evet, profaz var mı? Yok. Ondan sonra metafaz var mı? Var. Dolayısıyla üçüncü olayımız burada. Ardından ise anafaz bir, birinci olay. Telofaz ise dördüncü olay. Ve sitokinez ise ikinci olay. Evet, buna göre üç, bir, dört ve iki şeklinde üç, bir, dört ve iki, evet cevabımız E şıkkı olur. Gelişen bir fasulye tohumunun çimlenmesi sırasında bir, iki, üç olaylarından hangileri gerçekleşir şeklinde sorulmuştur. Evet, fasulye tohumumuzu şu şekilde gösterelim. Çimlenmesiyle beraber öncelikle kök oluşur. Daha sonra gövde, gövdenin büyümesi ve sonrasında ise gövdeden yaprakların çıkması durumu gerçekleşir. Buna göre e, bu durum tamamen mitoz bölünmenin aşamasıdır. Buna göre mayoz polen oluşumu gerçekleşmez. Çünkü tohum oluşumundan önce olur bu. Mitoz ile yaprak oluşumu evet gerçekleşir. İkincisi mitoz ile kök oluşumu evet bu olayda gerçekleşir. Dolayısıyla e, iki üç çimlenme sırasında gerçekleştiği için cevabımız D şıkkı olur. Ökaryotik bir hücreye ait bölünmede aşağıdaki olaylardan hangisi ilk olarak gerçekleşir şeklinde sorulmuş. Evet, ökaryotik bir hücre mitoz bölünme ya da mayoz bölünme gerçekleştirebilir. Dolayısıyla şıklarımızı değerlendirirsek A, D N A'nın interfazda eşlenmesi. Mitoz ve mayoz bölünmede ilk başta interfaz gerçekleşir ve D N A'da interfazda eşle, D N A eşlenir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olur. Diğer şıklarımızı da değerlendirirsek hücre çekirdeğinin erimesi, hücre çekirdeğinin erimesi profazda olur. Kromozomların kromatitlere dönüşmesi telofazda olur. Kromozomların ekvator düzleminde dizilmesi metafaz aşamasında olur. Çekirdekçiğin kaybolması yine profazda olur. Dolayısıyla interfazdan sonra gerçekleşen olaylar olduğu için cevabımız A şıkkı olur.
Yukarıdaki olaylardan hangileri kalıtsal çeşitliliğe neden olmaz şeklinde sorulmuştur. Dolayısıyla bizden istenen eşeysiz üreme olaylarıdır. Buna göre paramesyumun enine bölünerek çoğalması bir eşeysiz üremedir. Çileğin sürüncü gövde ile üremesi eşeysiz üremedir. Hidrada tomurcuklanma ile yeni bireyler oluşturması eşeysiz üremedir. Aynı çiçek, çiçekte üretilen dişi ve erkek üreme hücrelerinin döllenmesi bu bir eşeyli üremedir. Dolayısıyla eşeysiz üremeleri dikkate alacağımızdan bir, iki ve üç kalıtsal çeşitliliğe neden olmaz, cevabımız da D şıkkı olur. Bitkilerde eşeysiz üreme sırasında aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşir şeklinde sorulmuş. Evet, eşeysiz üremenin temelinde mitoz bölünme vardır. Evet, buna göre A. Kromatit arası parça değişimi bir crossing over'dır ve genetik çeşitliliğe sebep olur. Mayoz bölünmede görülür. Dolayısıyla dikkate almıyoruz. Homolog kromozomların ayrılması da yine mayoz bölünmede e, kalıtsal çeşitliliğe sebep olur. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. Kromozomların ekvator düzlemine çift sıra halinde dizilmesi mayoz bölünmede görülür. Dolayısıyla bunu da dikkate almıyoruz. Sitoplazmanın boğumlanarak oluşumuyla bölünmesi. Evet, boğumlanarak oluşumu bitkilerde gerçekleşmez. Yine bunu da dikkate almıyoruz. Çünkü bizden istenen gerçekleşirdi. Sitokinez sırasında hücre zarının çevreden merkeze doğru hareketi bitki hücrelerinde de görülür. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olur. Bitkilerde eşeysiz üreme bir iki üç işlevlerinden hangilerinde rol oynar şeklinde sorulmuş. Eşeysiz üreme e, çeşitlilik yoktur. Yani kalıtsal çeşitlilik olmaz. Çünkü temelinde mitoz bölünme vardır. Evet, buna göre bir genetik çeşitliliğe katkı sağlama da rol oynamaz. Burada oynar istendiği için bunu dikkate almıyoruz. İkincisi çevresel koşullara adapte yeteneği kazandırma. Yeni özellikler kazanırsa e, adapte yeteneği artar. E, dolayısıyla bu da eşeyli üremeyle gerçekleşir. Dolayısıyla rol oynamaz diyoruz eşeysiz üreme. Bitkinin gen sayısını sabit tutma. Evet, temelinde mitoz bölünme olduğu için mitoz bölünme sırasında e, gen sayısı sabit kalır. E, dolayısıyla bu ifade eşeysiz üremeyi destekler. Eşeysiz üreme sırasında rol oynar. Cevabımız da bundan dolayı yalnız üç C şıkkı olur. Yukarıda hücre bölünmesinde gerçekleşen olaylardan kaç tanesi bölünmenin mayoz olduğuna karar vermek için kullanılabilir şeklinde sorulmuş. O zaman mayoz bölünmeleri buradan tespit edeceğiz. Evet, homolog kromozomların ayrı kutuplara çekilmesi, evet, mayoz bölünmede gerçekleşir ve mayoz bir diyoruz. Bu da anafaz bir evresinde görülür. Kardeş kromatlerin ayrılması mitozda da olur.
ve mayozda da olur. Dolayısıyla mayoz olduğunun ayırt edemeyiz. Bunu eliyoruz. Sitoplazmanın bölünmesi yine mitozda ve mayozda gerçekleşir. Dolayısıyla bunu da ayıramıyoruz. Tetrad oluşumu sadece mayozda gerçekleşir. O da profaz bir evresinde. Bölünme sonucu dört hücre oluşur. Evet, e, mayoz sonucu e, dört tane hücre oluşur. Mitozda ise iki tane hücre oluşur. Dolayısıyla bunu da dikkate alıyoruz. Evet, buna göre bir, iki, üç cevabımız da C şıkkı olur. Yukarıda verilen üreme şekillerinden hangileri gerçekleşirken homolog kromozomların ayrılması görülür şeklinde soru. Homolog kromozomların ayrılması mayoz bölünmede gerçekleşir. Evet, buna göre amipin bölünerek üremesi bir eşeysiz üremedir ve temelinde mitoz bölünme vardır. Dolayısıyla bunu dikkate almıyoruz. Planaryanın rejenerasyon ile üremesi yine eşeysiz üremedir. Temelinde mitoz vardır. Bunu da dikkate almıyoruz. Üçüncüsü menekşenin tohumla üremesi. Tohum oluşumu e, mayoz ve döllenme ile gerçekleşir. Dolayısıyla bu bir eşeyli üremedir. Ve temelinde ise mayoz ve döllenme vardır. E, mayoz olduğu için de homolog kromozom ayrılması e, görülür. Dolayısıyla cevabımız da yalnız üç, cevap B şıkkı olur. Canlılarda yeni ırkların elde edilmesinde bir iki üç belirtilen özelliklerden hangileri etkilidir şeklinde sorumuz. Yeni ırkların elde edilmesi demek çeşitlilik demektir. Evet, buna göre e, mayoz bölünme e, dikkate alınması lazım. Mitoz bölünme dikkate alınmayacak ve eşeyli üreme dikkate alınacak. Evet, buna göre bir eşeysiz üreme olmaz. Tür içi kalıtsal çeşitliliğe sahip olma, tür içi kalıtsal çeşitlilik evet yeni ırkların oluşmasında etkilidir. Mitoz bölünme ile gamet oluşumu, mitoz bölünme ile gamet oluşumunda çeşitlilik söz konusu değildir. Dolayısıyla bu da etkili değildir. Evet, bundan dolayı cevabımız yalnız iki B şıkkı olur.